Peki ekonomi dediğiniz zaman bunun bu anlattıklarımda yeri nedir? Şu bir kere çok önemli. Yine belki biraz iddialı olacak ama hangi alanda olursunuz olun, İsterseniz işte siyaset, politika e, gazeteciliğinde uzmanlaşmaya çalışın. İsterseniz spor olsun bu ya da dış haberler olsun, ekonomi bilmek zorundasınız. Ekonominin nasıl işlediğini, dünya ekonomisinin nasıl işlediğini, ekonominin temel verilerini nasıl yorumlamanız gerektiğini, içinde bulunduğunuz ülke ekonomisinin nereden nereye gittiğini ve karşınıza gelen bir rakamın, bir verinin nasıl yorumlanması gerektiğini bilmek zorundasınız. Örneğin yine Libya'dan örnek vereyim. Libya'daki olaylar esasında e, baktığınız zaman işte bir ay önce başlamış gibi gözüküyor, değil mi? Hayır, iki bin beşten itibaren başladı. Yani burada birkaç tane çözülme alanı var. Mesela bir tane çözülme alanı, biliyorsunuz orada kabileler var. Kabilelerin bir dengesi var. Bu denge e, ticari bir dengeye giderek ekonomik bir dengeye tekabül ediyor ve giderek dış bir dengeye tekabül ediyor. Dış dünyayla Libya ekonomisi arasında bir denge kuruluyor ve dolayısıyla o denge Kaddafi iktidarını doğuruyor. Politik denge, ekonomik denge, ticari denge, petrol ve e, doğal gaz rezervlerinin ticaretinden doğan denge ve sosyolojik dengeler. Bu bütün bu denge alanları birbiriyle kesiştiği zaman ortaya Kaddafi'yi çıkartıyor. Peki bu denge ne zaman bozulmaya başlıyor? Bu denge iki bin beşten itibaren bozulmaya başlıyor. Çünkü iki bin beşten itibaren Libya'ya çok yoğun sermaye girişi olmaya başlıyor. Bu sermaye girişlerinin en önemli e, geldiği yerlerden bir tanesi de Türkiye. Türkiye oraya hem inşaat alanında hem diğer alanlarda e, önemli yatırımlar yapmaya başlıyor mesela. Ve dolayısıyla Türkiye gibi gelişmekte olan birçok ülke Libya'ya girmeye başlıyor. Oradaki ilk önce bir ekonomik denge bozuluyor. Buna bağlı o yatırımlardan pay alan Kaddafi'nin desteklediği ya da Kaddafi ailesinin dışındaki kabilelerde fazla pay almaya başlıyorlar ve dolayısıyla bu ekonomik dengeye bağlı olarak siyasi denge bozuluyor ve bugünkü yere geliyoruz. Dolayısıyla şimdi Libya'nın nerede başladığını, nereye gittiğini ve ne olacağını bu ekonomik başlangıcı bilmeden, o dengeleri kestiremeden siz bir burada bir öngörüde bulunamazsınız ya da bununla ilgili bir haber yazdığınız bile, yazsanız bile o haberin ayakları havada kalır. Bu benim iddiam. Aynı şekilde Türkiye seçimlere gidiyor. Türkiye seçimlere gidiyor. Buradaki elimizdeki veriler neler? Eğer burada ekonomiyi bilmiyorsanız, örneğin Türkiye ekonomisi iki bin on yılında sekiz nokta dokuz büyüdü. Şimdi bu ne demek? Bunun bileşenlerini eğer bilmiyorsanız hiçbir haberi yapamazsınız. İbrahim Tatlıses'in Haberini bile yapamazsınız. İbrahim Tatlıses'i kimler vurdu, niçin vurdu ve bunun sosyolojik ekonomik temellerini kestirmeden bunu bile anlatamazsınız. Ancak magazin düzeyinde anlatabilirsiniz ve bu da zaten kimseyi tahmin etmez. Bu onu zaten e, taksiye bindiğiniz zaman görüyorsunuz, berbere gittiğiniz zaman görüyorsunuz ya da bir yere girdiğiniz zaman insanlar konuşuyorlar. İnsanlar peki konuştukları şeyi niye sizin e, işte saatlerce uğraşıp yazdığınız gazetede okusunlar? Onları konuşuyorlar zaten. Onları anında televizyondan dinliyor, yorumluyor, internette ulaşıyor. O zaman size niye ihtiyaç olsun? Neden yani? Neden yani e, böyle bir ihtiyaç var? Bir de şöyle bir şey var. O yirminci yüzyılda bir ulus devletin, bir büyük tekelin ya da bir büyük medya imparatorluğunun sahip olduğu güce şu anda bir tek insan sahip. Twitter var. Buna bağlı çok daha farklı, çok daha yoğun sosyal paylaşım siteleri var. İnsanların kendi kişisel web adresleri var. Ve dolayısıyla tek bir insan bile dünyayı değiştirecek, aynı Arşimet'in yaptığı gibi güce sahip artık. Dolayısıyla burada bir yer kapabilmek, medyanın bu anlamda bir unsuru olabilmek gerçekten çok ciddi donanımları gerekiyor. Şimdi bilmiyorum bir ekonomi haberini nasıl yaparız ya da bir ekonomide herkesin dikkat edeceği, okuyacağı bir köşe yazısını nasıl yazabiliriz? Bunları anlatmaya, anlatmamı ister misiniz? Bilmiyorum ama şunu sorayım ilk önce. Bu salonda kimler ekonomiyle ilgili kendisini geliştirmek ve ekonomi gazetecisi olmak istiyor? Elini kaldırabilir mi? Hiç yok mu? O zaman beni niye dinliyorsunuz? Hiç yok mu? Neden peki bunu?
Belki ekonomi muhabiri olacaklar dinledikten sonra, yani bu amacı bilinçli tercih yapmak.
Evet. Tamam, çok güzel. O zaman peki neden düşünmediniz? Onu sorayım. Neden düşünmediniz şimdiye kadar? Neden düşün, düşün, düşünmediniz? Efendim?
Dediğiniz gibi o alanda uzmanlaşmak gerekiyor. İktisatçı falan olmak gerekiyor galiba.
Olabilir. Buradaki bütün, görüyorum, yaş ortalaması galiba yirmi beşi geçmiyor değil mi? Hayır, çok kolay. Bakın şimdi o zaman şuradan başlayalım mı? Hiç hiç zor değil. Şuradan başlayalım. Bu, şu sekiz nokta dokuzdan başlayalım mı? sekiz nokta dokuz Türkiye büyüdü. Şimdi bu ne demek? Türkiye iki bin on yılında gayri safi yurt içi hasılasını, yani bunu şu anlamına geliyor, ürettiği katma değer, yani e, Daha basit deyimle söylersek ürettiği zenginlik de diyebiliriz buna. Yani hepinizin çalıştığı, çalışanlar burada çoğunlukta e, çalışıyorsunuz, bir para alıyorsunuz, o parayı harcıyorsunuz. Bu harcamalar üzerinden gayri safi yurt içi hasılayı ölçüyorlar ya da sizin ürettiğiniz katma değerler üzerinden ölçüyorlar. E bunun çeşitli yöntemleri var. Bir şeyi iki defa ölçmemek için katma değer deniyor. Orada hiç teknik bunlar, hiç girmeyeceğim. Ama şu demek, harcamalar üzerinden bunu yaparsak örneğin kamu harcama yapıyor değil mi? Özel sektör harcama yapıyor. Bir de sizler harcama yapıyorsunuz. Tüketim harcamaları oluyor. Mesela bu sekiz nokta dokuzu oluşturan büyümeyi bileşenlere baktığımızda sekiz nokta dokuzun beş nokta küsurunu özel yatırım harcamaları oluşturmuş. Şimdi bakın buradan bir ekonomi haberi nasıl çıkacak ve bunu siyasi siyasete bunu nasıl tahvil edeceğiz? Onu şimdi yapacağız beraber. sekiz nokta dokuz nasıl oluşuyor? beş nokta dördünü özel yatırım harcamaları oluşturuyor. Özel yatırım harcamalarını da anlatacağım ne olduğunu. Oluşturulmuş. Bunun yaklaşık dört nokta yedisini tüketim harcamaları oluşturmuş. sıfır nokta sekizini kamu harcamaları oluşturmuş. sıfır nokta sekiz kadar yani kamu harcamaları hükümet harcama yapmış iki bin on yılında. Ee, ve diğer şeyler var. Önemsenmeyecek harcamalar var. Şimdi burada bu üç temel bileşen karşımıza çıkıyor. Bir, özel sektörün özel yatırım harcamaları çok yüksek beş nokta dört. Yani sekiz nokta dokuzun önemli kısmı özel sektörün yatırım harcamaları. Özel sektörün yatırım harcamaları ne demek? Şehir üniversitesi kurulmuş. Burası üniversite kurulmuş. Ya da işte bir holding gitmiş bir yerde fabrika açmış, onun makine tesisatını almış. Ya da işte Ağaoğlu İnşaat mesela diyelim. Birkaç projeyi gerçekleştirmek üzere temellerini atmış, onların malzemelerini almış. Bunlar yatırım, özel sektörün yatırımı. Bunlar beş nokta dört. Bunlar ama ne demektir bunun böyle olması? Demek ki Türkiye'de krizden çıkışın temel emarelerini görüyoruz. Ve Türkiye gerçek anlamda iki bin onda bu kadar, iki bin dokuzda bu özel yatırım harcamaları bu kadar yüksek değil. Demek ki Türkiye büyüyor ama Türkiye iddia edildiği gibi mesela finans ve hizmetler sektörü ağırlıklı büyümeden yavaş yavaş ve bu süreçte de faizler düşmüş. Reel anlamda büyümeye geçiyor. Bu açık değil mi? Bu anlaşılmayan bir şey var mı anlattığım? Değil mi? Burada şehir üniversitesi, bu üniversite şimdi ben geldim. Çok güzel bir üniversite. Butik, butik bir üniversite. Ee, üç yüz kadar öğrencisi varmış değil mi? Burada şehir üniversitesi olanlar var belki. Ee, bu seneye daha da artacak. Bunun mesela iki bin on yılının belki iki bin dokuzda kuruldu, iki bin on yılında kurulduğunu varsayalım. Benim anlattığımı basitleştirmek amacıyla. Demek ki burada bir bu büyüme trendi demek devam edecek iki bin on bir yılında da. Bu beş nokta dört bize bunu anlatıyor. Böyle bir yorum yapabiliriz burada.